Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz deste seçmeli açılımlarla da eğer ilgilenirseniz ikinci bir kanalım var, Ruh Eşim Tarot. Aşağıda linkini vereceğim. Orada da sizleri bekliyor olacağım. Bakalım terazi burcuna önümüzdeki günler neler getirecek. Terazi burcu. Genel. Şöyle karıştıralım. Terazi burcu. Genel. Tek e, bir dakika şöyle alacaksam eğer şu ilk kart ve sonuncusu. Evet sevgili terazi burçları, şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman ilk kartımız Ay. Ay nedir? Biliyorsunuz tabii ki hemen hemen herkes bilir bunu. Önemli psikik güçlerimizin artması manasına gelir. Yine aynı şekilde görünürün arkasında bir takım olaylar vardır. Biz bunları direkt olarak göremeyiz ama böyle hani içimize bazen korku uyandırır. Net olarak göremediğimiz ama aynı zamanda da içimize doğan sebeplerden dolayı sanki böyle bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bir konuyla ilgili kapalı bir tutumda etrafınızda da aynı şekilde sergileyebilirsiniz. <clears throat> Çok affedersiniz, siz de gizemli bir tavır içerisinde olabilirsiniz. Şimdi burada ileriye git, gitmeniz gereken bir konu var. Fakat bu konu dediğim gibi ya işte görememekten, işin iç yüzünü görememekten, arın, ayın karanlık yüzünden vesaire sebeplerden arkadaşlar böyle biraz ilerlemenizi korkularınızdan dolayı erteleyebilirsiniz bir konuyla ilgili. Belki halihazırda böyle bir tutum içerisinde olabilirsiniz ve bununla ilgili bir takım gelişmeler yaşanabilir. Bakalım şimdi Ay ile ilgili bir kart. Ay ile ilgili bir kart. Ay ile ilgili bir kart. Evet, ortaklıklı bir takım konularla ilgili arkadaşlar, ya örnek vereyim mesela sadece anlaşılması açısından biri size bir ortaklık teklif ediyor ya da işte patronunuz size bir proje verdi ki arkadaşlarınızla birlikte bunu geliştirin. Ama burada belki kendi özgüvensizliğinizden konuya dair, belki pat, e, nasıl söyleyebilirim, ortak iş yapacaksınız ortağınıza güvensizlikten bir takım böyle sizce karanlıkta kalmış ve içinize sinmeyen bir takım olaylar olduğu için bu ortaklık konularla ilgili kendinizi biraz geri tutabilirsiniz. Girişim yapmaktan ya da müdahil olmaktan açıkçası kaçınabilirsiniz ee, sevgili terazi burçları. Bu herhangi bir konuyla ilgili ortaklık olabilir tabii ki. Hayatınızın Duygusal manadaki bir ortaklığıyla da ilgili de bir takım çekinceleriniz olabilir. Ama daha çok tabii ki tılsımla ilgili konularla ilgili olabilir bu sevgili terazi burçları. İkinci kartımız arkadaşlar sevgililer kartı. Şimdi sevgililer kartı nedir zaten? Yakın ilişkilerdir, aşıklar kartı. Ee, burada kimi zaman aşkımız ve başka bir kişi ya da aşkımız ya da başka bir şey arasında da zaman zaman seçim yapmak zorunda kaldığımız durumları anlatır. Evet, o kişiyi seviyoruzdur. Evet, o kişiye karşı bir bağlılığımız vardır. Fakat bir de tercih yapmak durumunda kaldığımız üçüncü bir etken olabilir. Bakalım şimdi buna. Tek mi? Hayır, tek olmadığı için almıyorum. Şimdi arkadaşlar belki bir halihazırda bu enerjiyi yaşıyorsunuz ve önümüzdeki günlerde de dediğim gibi bu sevgi konusuyla ilgili bir tercih yapmak durumunda kalabilirsiniz. Örnek veriyorum, bu kişiyle bir şeye başlayıp başlamak bazında da olabilir. Üçüncü bir kişi olmadan. Yani üçüncü etken buradaki örnek veriyorum mantığınız, düşünceleriniz, korkularınız ve diğer etken de tabii ki karşınızdaki kişi olabilir ve bunlar arasında bir tercih yapmak, hangisini ağırlıklı olarak dinlemek durumunda kalacağınıza karar vermek durumunda kalabilirsiniz sevgili terazi burçları. Önümüzdeki günlerde bu kararı daha net verebilmek adına kendinizi biraz böyle bir münzevi moduna çekebilirsiniz. Karşınızdaki bu kişiyle iletişiminizi e, yetersiz bir pozisyona getirebilirsiniz. Hatta kesebilirsiniz. Belki ister istemez siz böyle bir enerjinin içerisine karşı tarafın tutumu yüzünden sürüklenecek olabilirsiniz. Aşkla ilgili, özellikle gönül meselesiyle ilgili bir tercih yapmak durumu önümüzdeki günlerde karşınıza çıkabilir. Sizinle ilgili de tabii ki bir tercih yapılmak durumu da söz konusu olabilir sevgili terazi burçları. Üçüncü kartımız Ateş Sekizisi arkadaşlar. Ateş Sekizisi nedir? Olayların hızlı bir şekilde ilerlemesidir, gelişmesidir, hızlı bir iletişim trafiğidir. Ee, bu zamana kadar gecikmiş şeylerin bir harekete geçmesi durumunun söz konusu olmasıdır ve her şeyin sanki bir anda oluyormuşçasına e, hareket kazanması, ivme kazanması durumudur arkadaşlar. Bakalım. E, genel itibariyle hareket, bu hareket kazanan durum e, pozitif manada olur arkadaşlar. sekiz. Evet. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde somut bir teklifle karşılaşma olasılığınız yüksek. Ee, bu somut teklif küçük bir teklif ama hiç beklemediğiniz bir anda ortaya çıkan bir teklif gibi hayatınıza girebilir.
Genel itibariyle yine iş, para ve eğitim hayatını ilgilendiren bir tekliftir. Belki işte on tane iş yerine başvurdunuz, aylarca hiçbiri aramadı. Sonra birden patır patır diğer bir sürü iş yerinden sizi aramaları gibi bunu düşünün. Bu bir örnek sadece arkadaşlar. Böyle somut manada size ufaktan da olsa küçükten de olsa ama birdenbire mantar gibi ortaya çıkan, hızla gelişen teklifler durumu söz konusu olabilir arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Sıradaki kartımız arkadaşlar hava dörtlüsü. Hava dörtlüsü de zaman zaman dinlenmek, meditasyon yapmak, zaman zaman da bazılarımız için de tatile çıkmak manasına gelebilir. Buradaki önemli husus arkadaşlar bir karar vermeden önce kendimize zaman ayırma olayıdır. Yani bir şey var kafamızda, aklımızda bir şey var. Bununla ilgili bir karar vermemiz gerektiğini biliyoruz. Fakat en mantıklısı hangisi nasıl olur gibilerinden düşünmek açısından kendimiz iletişim yine aynı münzevi kartında olduğu gibi arkadaşlar iletişimimizi koparıp kendimizi daha sağlıklı bir karar alma sürecine itmek isteyebiliriz. Belki tekrar diyorum, her zaman söylüyorum, bu ilk kartlarınız şimdiki mevcut zamanınız kimileri için ve ikinci açıklama kartları da ileriki adımlarınız olabilir bu konuyla ilgili. Kimileriniz için her ikisini birden gelecekte yaşayacak olabilirsiniz. Ama bir meditasyon durumu söz konusu gözüküyor. Bakalım şimdi. Kılıç dörtlüsü. Kılıç dörtlüsü. Kılıç dörtlüsü. Evet, bir konu var arkadaşlar. Bu konuyla ilgili artık daha ayaklarım yere basacak şekilde hareket edeceğim. Yine bakın yine bir kılıç kartı çıktı. Kılıç kralı kartı. Daha stratejik hareket etmeliyim bu konuyla ilgili. Aklı başında, duygularımı için içine karıştırmadan, korkularıma ya da duygularıma kendimi kaptırmadan olabildiğince stratejik bir şekilde dersimi çalışarak hareket etmeliyim gibi bir tavır içerisinde olacaksınız. Bu düşünme süreci içerisinde arkadaşlar bu konu her neyle ilgiliyse önemli bir konu gibi gözüküyor. Çünkü kral enerjisiyle açıklanmış olarak karşımıza çıkıyor. Su altılısı kartı arkadaşlar, bu geçmiş ya da çocukluk anılarımızı, kimi zaman ruh eşi durumu, kimi zaman küs olduğumuz ya da ayrı olduğumuz, belki de uzun zamandan beri görüşmediğimiz bir kişinin enerjisinin yine bu zaman içerisinde hayatımıza dahil olması ile ilgili bir kart olabilir. Bakalım. Su altılısı. Şimdi arkadaşlar birçoğunuzun geçmişinden birinin hayatınıza tekrar girmesi o e, söz konusu olabilir. Kimileriniz için ex partner, kimileriniz için uzun zamandan beri görüşmediğiniz bir arkadaşınız gibi. Ya bu kişinin tekrar hayatınıza girmesiyle ilgili ya da bu kişinin sizden talep ettiği bir konuyla ilgili bir e, karar vermek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ama geçmişten gelecek bir kişi. Ama çok geçmiş olması şart değil. üç ay önce ayrıldığınız bir sevgiliniz de olabilir kimileriniz için, kimileriniz için çocukluktan gelen bir arkadaş.
Bu kişiyle ilgilendiren bir konuyla ilgili, tekrar ediyorum, belki hayatınıza tekrar alıp almamak konusunda olabilir ya da herhangi bir konu ama yine üçünüzü ilgilendiren, yani ikinizi ilgilendiren bir konuyla ilgili bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Ve bu kararı verirken yine aynı şekilde olabildiğince arkadaşlar mantıkla bakın, bu her ne kadar bu kişi, bu kişiyle bağınız duygularınıza hitap etse de, aranızda ruhsal önemli bir bağ olduğunu düşünseniz de e, mantıklı bir şekilde karar almak isteyeceksiniz. Fakat bu kararda olabildiğince belki kendinizce mantık çerçevesine oturtabilmek açısından erteleyeceksiniz, kaçınacaksınız. Biliyorsunuz bir karar vermeniz gerekiyor. Fakat şu anda mantıklı olmadığını düşündüğü için bu karar vermeyi böyle bir öteleme sürecine girebilirsiniz ve sizden bir cevap beklenebilir önümüzdeki günlerde. Su şövalyesi arkadaşlar, kupa e, şövalyesi olarak da bunu çevirebiliriz. Tabii ki e, yalnız olan arkadaşlarımızın hayatına bir aşık olma, bir teklifle karşılaşma olasılıkları yüksek. Halihazırda partner olan arkadaşlarımızın da partnerle birlikte duygusal paylaşımlar içerisinde olması, bir teklifle karşılaşması, özellikle kadınsa, erkekse de böyle bir teklif götürmeye hazır olması manasına gelecek olan e, bir karttır arkadaşlar. Burada önemli olan duygularımızı dengeleme ihtiyacıdır. Çünkü duygularımız adeta içimizden taşıyacak pozisyona gelebilir. Çok romantik bir karttır çünkü Kupa Şövalyesi. Bu teklif arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizde şok etkisi yaratabilir. Belki hiç bekle, örnek veriyorum, on senelik bir arkadaşınız var. Birdenbire size romantik duyguların olduğunu öğrenebilirsiniz. Tekrar ediyorum, bu sadece bir örnek arkadaşlar. Belki de hepten umudu kestiğiniz bir kişiden aniden bir haber alabilirsiniz. Ama bu sizin için sarsıcı olacak. Bu sizin için hiç beklenmedik olacak. Ve e, tamamen aranızda yeni bir e, enerjinin başlamasına yol açacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Belki aniden karşınıza, tamamen yalnızsınızdır. Aniden karşınıza teklif götürmeyi isteyeceğiniz biri çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle sarsıcı bir etkiyle olacak olan bir e, romantik açılma, bir romantik teklif olayı var. Ama size gelecek olan, ama erkeksiniz sizin götüreceğiniz olan gibi. Son e, sıraya geldiğimiz zaman arkadaşlar ilk kartımız Ateş İkilisi kartı. Ateş İkilisi de e, şimdi, şimdi şöyle bir durum var. Bir yol ayrımındasınız arkadaşlar. Öyle düşünün. Yeni ortaklıklar ya da kontratlar önünüz, önünüzde sizi bekliyor. Ee, ilerlemeye devam etmek istiyorsun. Devam etmenin zamanı geldiğini biliyorsun. Fakat bu yollardan herhangi bir tanesini de seçmen gerektiğini de biliyorsun. Ee, kendine güveniyorsun. Ee, olabildiğince kendi çıkarına olacak olan yolu seçmeye karar veriyorsun gibi bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım.
Evet, bakın Ateş ikilisi kartının açıklamasındaki ilk cümle kendine geldin kartı arkadaşlar. Yani bu yol ayrımında evet olacaksınız ama kendinize çok güveniyorsunuz. Bunun tasdiği de burada. Değnek kralı kartı. Değnek kralı kartı hem kral olması sebebiyle hem de enerjisi sebebiyle arkadaşlar. Tarot içerisinde kendisine en güvenen e, enerjilerden bir tanesidir. Ne istediğini biliyordur. E, hayatı, yaptığı şeyi neyse artık ilişkisini, bunları doya doya yaşamak konusunda da kararlıdır ve kendinden emindir. Bu durum her neyle ilgiliyse bu konuyla ilgili yol ayrımında olacaksınız ama kendinize ve bu işe olan ya da durumu olan enerjiniz, enerji olan e, inancınız çok kuvvetli olacak ve istediğiniz yönde yönlendirmek ve sonuca ulaştırmak gibi bir başarınız olacak gibi gözüküyor. Ee, sevgili terazi burçları, yine aynı şekilde sizin için önemli bir konu. İki tane kralınız çıktı bu zamana kadar. Ee, yine değnek kralı, burada e, kılıç kralı vardı. Özgüveninizin özellikle bir süreden beri eğer kaybettiyseniz e, yavaş yavaş yerine geldiğini de görüyoruz baktığımız zaman. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar hava altılısı. Hava altılısı özellikle işlerin yoluna girmesi açısından daha mutlu olacağımızı düşündüğümüz için bazı zor durumları geride bırakmak. Zor durumlar dediğim gibi durum olabilir, insanlar olabilir, ilişkiler olabilir, iş yeri olabilir. Bunları geride bırakmak. Kimi zaman da normal bildiğiniz şekilde seyahate çıkmak manasında da olabilir. Direkt olarak biraz kafa dinlemek, iyileşebilmek adına. Ama gittiğimiz yerde daha mutlu olacağımıza inanmak sebebiyle o küreyi çekmeye devam ederiz arkadaşlar. Bakalım hava altılısına. Dediğim gibi kral enerjileriniz iki tane çıktı arkadaşlar. Bir de bakın ikili kartlarınız. Şimdi burada kılıç ikilisi var. Burada değnek ikilisi var. Yine bir karar ve son kartınızda yine bir kılıç ikilisi kartı çıktı diğer desteden arkadaşlar. Bir karar vermek durumlarınız, yol ayrımlarınız var gibi gözüküyor bayağı öne, önümüzdeki günlerde. Evet. Bu gittiğiniz yol, gittiğiniz şey her neyse arkadaşlar sizi imparator enerjisine ulaştıracak. Mesela artık beğenmediğiniz işini, işinizi, hakkınızın verilmediği işinizi mi terk etmeyi düşünüyorsunuz? Gittiğiniz yer sizi imparator enerjisine yönlendirecek. O ilişkide artık mutlu olmadığınızı düşünüyorsunuz. Sizi imparator enerjisine yönlendirecek. Yani hayatınızın kontrolü elinde, istediği şeyi yapan, istediği şekilde yaşayan, kendi otoritesinin kendisi sahip bir enerjiye büründürecek bu sizi. Sadece sıradan bir tatil mi? Daha dinlenip, daha enerjik, daha kendinden emin belki de bir ruh haline de bürünmenizi sağlayabilir arkadaşlar.
Son kartımız demin de dediğim üzere arkadaşlar hava ikilisi kartı. Yine hava ikilisi kartı arkadaşlar bir karar verememek ya da vermeye isteksiz olmaktır. Ne demiştim? Burada bilerek, isteyerek karar vermeyi geciktirebilirsiniz demiştim hatırlarsanız arkadaşlar. Kendinizi bir çıkmazda hissedebilirsiniz bu konuyla ilgili. Ve bu çıkmazı göz ardı etmek yoluna gidebilirsiniz. Yani görmezden gelmeye çalışabilirsiniz. Bir süre daha ben karar vermeyeyim ya ne, ne var ki diye bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Bakalım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Karar vermeyi egolarınızı dinleyerek bir konuyla ilgili gayet güçlü bir şekilde direniyor gözükerek erteleme yoluna gidebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Mesela yine sadece bir örnek arkadaşlar. Biri var, tamam mı? Partner adayı size bir çıkma teklif ediyor. Duygularını size gösteriyor ama siz bir şekilde duygularınızı gösterip göstermemek konusunda henüz kararsızsınız ve buna direniyorsunuz. Egonuzu daha çok dinliyorsunuz. Örnek veriyorum, daha çok kendini ispat etsin gibi gibi, daha çok adım atsın gibi gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi egolarınızı dinleyerek özellikle bir konu hakkında e, belki kendinizi sağlama almak açısından olabilir, bilemiyorum. Böyle bir karar verme durumunda kalabilirsiniz ama bu karar vermeyi bir şekilde geciktirme yoluna, biraz daha erteleme yoluna ve hareketsiz kalma yoluna gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.